Birçok böyle sosyal medyada bu fenomen bilmem ne bunların yaptığı dolandırıcılık gençlerle ben tepki topladığına inanmıyorum. Yakalanmadıkça bir halt olmadı, bir kız daha vardı. Eylül mü Meylül mü bir fenomen daha vardı. Amerika'da evler aldı, kaçtı maçtı.
Evet, evet.
Şeyler oldu. Ne oldu sonra ona bilmiyorum. Onda da bir avukat vardı, onlarla uğraşıyordu. Şimdi bunlar anlatılıyor. Dilan Polat'la neydi kocası? Ya geçen Anıtkabir'e gitmiş. Gördün mü?
Evet.
Zaten bu işlerde ya bir işte namaz kılıyorsun, camiye gidiyorsun. Anıtkabir'e gidiyorsun. Bunlar işi örtme bahanesi oluyor.
Evet.
Bak yine aynı yere geliyoruz. Din istismarı ve Atatürk.
Evet.
Yani hatırlıyor musun o Dilan Polat'la kocası çıktığında şey dedilerdi. Bir video vardı hatırlıyorum. Aa, neydi kocasının ismi, Tolga mı ne?
Engin.
Engin dedi. Dizlerin dedi namaz kılmaktan şey olmuş değil mi dedi işte benim de oldu hep dedi hücrede namaz kıldım o özellikle.
Namaz kılmaktan.
Dindarları kandırmak için o. Namaz kıldık sürekli Allah, kitap, peygamber. Döndü birkaç gün önce Anıtkabir'e.
Evet, evet.
Anıtkabir'de millet resim çektiriyor. Ya böyle rezillik olur mu? Sen ne yapıyorsun burada, ne işin var diyen de yok.
Evet.
Yani eğer İslamiyet dinini, Müslümanlık dinini ve Mustafa Kemal Atatürk'ü bu kadar kolay istismar ettirirsek daha başımıza çok şey. Türk bayrağını, dince kutsal sayılan değerleri, bir de Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Hemen git bir Anıtkabir'e git, dokunulmazlık kazan. İki, dinde, imande, namaz kıldım, dizlerim yamuldu, bitti. Bu arkadaş da aynı taktiği uygular yakında bak görürsün şimdi. Hapiste değil mi şimdi bu İbrahim?
Kendisi ifadesinde demiş ki bu sitelerin yasa dışı bahis sitesi olduklarından sonradan benim haberim oldu. Sonra öğrendim ben.
Hiç kimse inanmaz. Hele şu videodan sonra milleti nasıl dolandırdığını, nasıl paralarını çaldığını gülerek anlatan.
Gülerek.
Bir de bunu böyle bir sanki Hasan Can Kaya gibi. Ya bu ne rezalet kardeşim, sen milletin parasını çalıyorsun.
Evet. Evet.
Milletten diyorsun ki işte 5 bin ver, 10 bin ver. Küçük dolandırıyorsun ki totalde büyük olsun.
Evet.
Aslında bu şey de öyledir. Yani bu bir kısım böyle cemaat, sahte tarikat kurup öyle dini konuşmalar yapıp para toplamak. Ya tam tersi. İşte böyle yine Atatürk, bayrak, ezan, ezan dinmez, bayrak dinmez falan. Bu tür bir istismar edebiyatıyla para toplamak vesaire de aynı şeydir. Ama Türkiye bunlardan kurtulur mu? Kurtulmaz. Çünkü sinekleri şu an İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek ve ekibi temizlemeye çalıştı şu an.
Evet.
Epeyce sinek temizledi. Peki bataklık kuruyor bu. Sinekleri temizlersin, tutuklarsın. Bir süre rahatlarsın ama bataklık duruyor.
Evet.
Sen 2000 doğumlusun. Türk gençleri de bana göre 2000, 2001, 2002 doğumlu. Belki ekonomik şartlardan ötürü, belki başka şeylerden ötürü ne dersen de Şu adamı, ulan bu adamın becerdiğini biz beceremedik diyen bir sürü erkek olduğuna ben eminim.
Evet haklısınız.
Doğru mu?
Evet haklısınız.
Beceremedik diyor. Belki kadınlar da böyle tipleri aman diyor boş ver kaynağı ne olursa olsun diyor. Alsın bana çantaları. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Var bu. Sen kendin söyledin.
Doğru söylüyorsun.
Rasim Bey böyle bir şey var dedin.
Gülüyoruz aslında ama çok gerçek.